Değerli izleyicilerimiz, Kanada'nın ilk ve tek Türkçe yayın yapan kanalı Turkuaz T V'ye hoş geldiniz. Ben sunucunuz Canan Nurgel. Kanada'nın dört bir yanına yayılan Türk toplumunun sesi, gözü ve kulağı olarak her hafta güncel, tarafsız ve doğru haberleri evlerinize ulaştırmaya devam ediyoruz. Omni iki kablolu televizyon kanalı ve YouTube kanalımızda yayınlanan programlarımızda Kanada Türk toplumunu ilgilendiren ekonomik, sosyal ve kültürel gelişmeleri sizlere sunmaktan mutluluk duyuyoruz. altı Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş merkezli depremler ana vatanımızın en büyük felaketlerinden biri olarak tarihe geçti. Bu depremlerin ikinci yıl dönümünde Genel Sanat Yönetmeni Aytekin Tezcan'ın koordinasyonunda Türkiye altı Şubat Depremi Anma Programı düzenlendi. Turkuaz T V olarak hayatını kaybedenleri saygıyla anıyor ve benzer acıların tekrar yaşanmaması için gerekli tedbirlerin alınması çağrısında bulunuyoruz. Bu tür anma programları deprem bilincini artırmak ve kayıplarımızı anmak adına büyük önem taşımaktadır. Uzmanlar gelecekte benzer felaketlerin önlenmesi için yapı denetimlerinin sıkılaştırılması ve afet bilincinin toplumun her kesiminde yaygınlaştırılması gerektiğini vurgulamaktadır. Depremin yıl dönümünde etkilenen, düzenlenen etkinlikler afet yönetimi ve depreme hazırlık konularında farkındalığı artırmayı hedeflemektedir. Unutulmamalıdır ki depremler doğal olaylardır. Ancak alınacak önlemler ve bilinçli hazırlıklarla can ve mal kayıplarını en aza indirmek mümkündür. Toplum olarak deprem gerçeğini unutmamalı ve gerekli tedbirleri alarak geleceğe daha güvenli adımlarla ilerlemeliyiz. Kanada-A B D arasında ticaret savaşı sona erdi. En azından şimdilik. Karar, Kanadalı yetkililerin Donald Trump'ın ülkesinin kuzey sınırından fentanil geçilmesiyle ilgili dile getirdiği endişelere yanıt olarak bir takım ek önlemi kabul etmesinden sonra geçtiğimiz pazartesi günü geldi. Bu kapsamda Kanada hükümeti bir fentanil çarı atayacak, Meksika uyuşturucu kartellerinin terörist listesine alacak ve organize suç hakkında istihbarat toplamak için iki yüz milyon dolar yatırım yapacak. Buna karşılık A B D'nin olası ek tarifeleri de otuz gün süreyle durdurulacak. Bu gelişmeye rağmen Maliye Bakanı Dominic LeBlanc meslektaşlarından Başkan Donald Trump'ın ortadan kalkma belirtisi göstermeyen A B D korumacılığına karşı mücadele etmek için planlanan Bahar Bütçesinde kullanabileceği fikirlerin bir listesini hazırlamalarını istedi. Kabine bakanlarına gönderilen ve C B C News tarafından elde edilen tarihsiz gizli bir yazıda LeBlanc yalnızca mevcut Kanada-A B D bağlamına yanıt veren ve ulusal birliğimizi güçlendiren girişimlere daha fazla para harcamayı düşündüğünü yazıyor. Bunlara ek olarak Başbakan Trudeau ve eyalet başbakanları A B D ile ilişkilerinin bir zamanlar olduğu kadar sağlam olmaması nedeniyle Kanada içinde ticareti daha serbest hale getirmek için bazı iç engelleri ortadan kaldırma konusunda da anlaştılar. İç Ticaret Komitesi eyaletler arası mal ve işçi akışını artırmak için kullanabilecekleri külfetli düzenlemelerin bir listesini hazırlamak üzere toplanıyor. İlerleyen bültenlerimizde Kanada-A B D arasındaki ticaret savaşı konusunda gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Sevgili izleyiciler, haberlerimize ve analizlerimize geçmeden önce şimdi Kanada Türk toplumundan duyurularımızı sizlerle paylaşıyoruz. Turkish Community Heritage Center of Canada tarafından düzenlenen sekizinci Kadınlar Günü Fon Geliştirme Yemeği yedi Mart iki bin yirmi beş Cuma günü Toronto'da gözde mekanlarından Eglinton Grand'da gerçekleşecek. Saat on sekiz otuzda başlayacak ve gece boyunca canlı müzikle renklenecek bu etkinliğin erken bilet satışları on beş Şubat iki bin yirmi beşe kadar devam edecek. Bilet fiyatları on beş Şubat'a kadar yüz otuz dolarken on beş Şubat sonrasında yüz elli dolara kadar yükselecek. Biletlerinizi satın almak için Turkish Community Heritage Center of Canada'nın sosyal medya hesaplarını ve web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bu gece de sanatçılarımız Canan Sezgin Geylan ve Yahya Geylan'ın müzik performansları, D J Alihan İnanlı'nın özel setleri, lezzetli bir akşam yemeği ve Toronto'nun güzelliklerinden oluşan çekilişler sizi bekliyor. Sponsor olarak vereceğiniz destek, Toronto'daki Türkçe konuşan yeni gelenlerin hayatlarında kalıcı bir fark yaratacak ve onların daha parlak bir gelecek kurmalarına yardımcı olacaktır. Ankara Kitaplığı, kolej ve üniversite başvuruları aşamasına gelmiş toplum üyelerimizi ve ailelerini dokuz Şubat iki bin yirmi beş Pazar, Eduken Kanada Eğitim Danışmanlığı Şirket Kurucusu Gülay Erdoğan, Metivier tarafından bu yıl ikincisi verilecek olan eğitim seminerine davet ediyor. Kolej ve üniversitelere başvuru öncesi, başvuru süreci ve sonrasına ilişkin birçok soruya yanıt bileceğiniz ve doğru zamanda doğru adımlar atmanız konusunda önemli bilgiler edinebileceğiniz ücretsiz seminere katılmak için başvurularınızı ankara kitaplığı at gmail nokta com adresinden gönderebilirsiniz. Kısa bir reklam arasının ardından Kanada'dan güncel haberlerle bültenimize devam edeceğiz.
Sevgili izleyiciler, A B D Başkanı Donald Trump'ın Kanada'ya yönelik tarifeleri uygulama planının ardında ne yatıyor? Sınır güvenliği mi, uyuşturucu kaçaklığını önlemek mi, yoksa ekonomik hedefler mi? Bu soruların yanıtlarını ararken Kanada'dan A B D'ye yasa dışı uyuşturucu ve göçmen akışının boyutlarına yakından bakalım. Sevgili izleyiciler, Trump yönetimi yüzde yirmi beş oranındaki tarifeleri sınır güvenliği ve uyuşturucu kaçaklığını önleme gerekçeleriyle savunuyor. Ancak veriler A B D'yi yasa dışı uyuşturucu ve göçmen akışı büyük ölçüde Meksika üzerinden gerçekleştiğini gösteriyor. A B D sınır devriyesi verilerine göre iki bin yirmi dört yılında güney sınırında yirmi bir bin pound fentanil ele geçirirken kuzey sınırında bu miktar kırk altı pound olarak kaydedilmiştir. Bu veriler Kanada'dan gelen fentanil miktarının Amerika'ya giren toplamın küçük bir kısmını oluşturduğunu göstermektedir. Peki yasa dışı geçişlerde son durum nedir? Kanada sınırından A B D'ye yasa dışı geçişler son yıllarda artış göstermekte. Ancak A B D Gümrük ve Sınır Muhafızı Birimi verilerine göre iki bin yirmi ikinin son üç ayında Kanada sınırından A B D'ye düzensiz göçmen geçişleri bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yedi yüz kırk üç artmıştır. Ancak genel olarak A B D'ye yasa dışı girişlerin büyük çoğunluğu yine Meksika sınırından gerçekleşmektedir. iki bin yirmi dört mali yılında Meksika sınırında elli altı bin beş yüz otuz kişi yakalanırken Kanada sınırında bu sayı yirmi üç bin yedi yüz yirmi bir olarak kaydedilmiştir. Kanada genelinde Trump'ın tarifelerine karşı halk arasında büyük bir tepki oluştu. Sosyal medyada at Boycott U S A etiketiyle kampanyalar başlatıldı ve birçok Kanadalı Amerikan ürünlerini boykot etme çağrısında bulundu. Bazı restoranlar ve barlar Amerika içkilerini menülerinden çıkartırken A B D'ye planlanan seyahatler iptal edildi, yerli turizm destek çağrıları yapıldı. Buna ek olarak Kanada Başbakanı Justin Trudeau halka çağrıda bulunarak Kanada'da üretilen ürünleri seçmelerini tavsiye etti. Trudeau, X sosyal medya hesabından "Şimdi Kanada'da üretilen malları seçme zamanı" paylaşımıyla vatandaşları etiketleri kontrol etmeleri çağrısında bulundu. Kanada halkının kendi payına düşeni yapması gerektiğini belirten Trudeau, yapabileceğimiz müddetçe Kanada'da üretilmiş ürünleri seçin paylaşımını yaptı. Kanadalılara tatil için A B D yerine ülkenin saklı güzelliklerini keşfetmelerini sağlık veren Trudeau, Trump'ın Made in U S A kampanyasına karşı Made in Canada çağrısını yaptı. Son olarak Ontario Başbakanı Doug Ford, A B D'nin tarifeleri otuz gün erteleme kararı ardından Ontario'nun uygulamaya planladığı misilleme önlemlerini duraklattıklarını açıkladı. Bu önlemler arasında Elon Musk'ın Starlink şirketiyle son olan yaklaşık yüz milyon dolarlık sözleşmenin iptali ve Amerikan içkilerinin L C B O raflarından kaldırılması gibi adımlar bulunuyor.
Sevgili izleyiciler, Kanada doları A B D Başkanı Donald Trump'ın Kanada ve Meksika'da ithal edilen ürünlere uygulamayı planladığı yüzde yirmi beşlik gümrük tarifesi tehdidinin ardından A B D doları karşısında iki bin üç yılından bu yana en düşük seviyesine geriledi. Ancak Trump'ın tarifeleri otuz gün erteleme kararı almasıyla Kanada doları hızlı bir toparlama yaşadı. Muhalefet lideri Pierre Poilievre, Başbakan Justin Trudeau'nun sınır güvenliğini sağlamak için Amerikan-Kanada sınırına ordu göndermesini çağrısında bulunarak A B D'nin telif uygulamasına saatler kala hükümete baskı yaptı. Bununla birlikte Kanada Silahlı Kuvvetleri Kanada-A B D sınırına gönderilmeyeceğini, ancak daha fazla drone satın alarak sınır güvenliğine ek güvenlik sağlanacağını belirtti. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar buluşacağız. Sırada Turkuaz T V'nin özgün yapımlarından olan Bestelenmiş Sözler var. Bestelenmiş şiirlerin ve onların şairlerinin yer aldığı bu özel programımızın bugünkü konuğu Sabahattin Ali'nin hayatını ve şiirlerinden bestelenen unutulmaz şarkılarını birlikte izleyeceğiz.
Neresi sıla bize, neresi gurbet, yollar bize memleket.
Yedi yıldır uğramadım yurduma, leylim ley. Dert ortağı aramadım kendime, leylim ley. Geleceksen bir gün düşüp ardıma, leylim ley. Kula değil, yüreğine sor beni, leylim ley.
Yedi yıldır uğramadım yurduma, leylim ley. Dert ortağı aramadım derdime, leylim ley. Geleceksen
Zülfü Livaneli'nin besteleyip söylediği Leylim Ley, yediden yetmişe hepimizin bildiği şarkılara çok iyi bir örnek. Sözleri Ses adlı bir öyküden geliyor. Öykünün kahramanı yol amelesi Sivaslı Ali, kucağında sazı bir türküdür tutturur. Öyküyü, Ali'yi ve türküsünü bin dokuz yüz otuz yedide askerliğini yapmaktayken Sabahattin Ali yaratmıştır.
Evet, bu ilk bölümümüzün konuğu roman, hikaye, şiir gibi çeşitli edebiyat dallarında ürün vermiş, aynı zamanda öğretmenlik, gazetecilik ve çevirmenlik de yapmış verimli edebiyatçımız Sabahattin Ali olacak. Ali ile başlamamızın bir nedeni şiire yazarlığının yalnızca ilk döneminde eğilmiş olmasına rağmen en çok bestelenen yazarlarımızın başında gelmesi. Bir diğeri de yazmış olduğu romanlardan Kürk Mantolu Madonna'nın bin dokuz yüz kırk üçte basılmış olmasına karşın iki bin on altıda hala en çok satan kitaplar listesinde yer alıyor oluşu. Görünen o ki Sabahattin Ali toplumunu iyi anlamış, ona doğru ayna tutmuş bir yazarımız. Sabahattin Ali bin dokuz yüz yedide Edirne Gümülcine'de doğar. Çocukluğu Trakya ve Ege'de geçer. Balıkesir'de başladığı muallim mektebinden İstanbul'da mezun olur. İstanbul'da eğitim gördüğü yıllarda dönemin etkin sanatçı ve edebiyatçılarıyla dost olur. Şiirleri önemli bir edebiyat dergisinde yayınlanır. İlk görev yeri Yozgat'tır ve Ali tanımadığı bu şehirde yalnızlık çeker.
Beni en güzel günümde sebepsiz bir keder alır. Bütün ömrümün beyninde acı bir tortusu kalır. Anlayamam kederimi, bir ateş yakar derimi. İçim dar bulur yerimi, gönlüm dağlarda bunalır. Ne bir dost ne bir sevgili, dünyadan uzak bir deli. Beni sarar melankoli, ah, beni sarar melankoli.
Edebiyatçımız o sıralar öğrencilik döneminde İstanbul'da tanışmış olduğu ve çok daha sonraları Orhan Veli'nin de sevgilisi olacak Nahit Hanım'a sırılsıklam aşıktır. Yıllar sonra Ali Kocatepe'nin Ben Sana Vurgunum ismiyle besteleyeceği ve Nükhet Duru'nun söyleyeceği Eskisi Gibi şiirinin Nahit Hanım'a yazılmış olduğu söylenir.
Seneler sürer her günüm. Yalnız gitmekten yorgunum. Zannetme sana dargınım. Ben gene sana vurgunum.
Başkalarına gülsem de, senden uzakta kalsam da, sevmediğini bilsem de ben gene sana vurgunum. Dağları aşınca başım, geri kaldı her yoldaşım. Gel sevgilim, gel kardeşim, ben gene sana vurgunum. Gönlüm seninkine yardı, aynı şeyleri duyardı. Ayaklarımız uyardı. Ben gene sana vurgunum.
Ali Yozgat'taki görevinden sonra bin dokuz yüz yirmi sekizde önce Almanya'ya, ardından da Almanca öğretmeni olarak Aydın ve Konya'ya gidecektir. Konya'dayken ilk romanı Kuyucaklı Yusuf yerel bir gazetede tefrika halinde yayınlanmaya başlar. Yine Konya'da bir arkadaş toplantısında Atatürk'ü yeren bir şiirini okuduğu iddiasıyla yargılanır. Önce Konya'da, ardından da Sinop cezaevinde toplam on dört ay yatar. Sinop'tayken kaleme aldığı Hapishane Şarkısı bir adlı şiirini Göklerde Kartal Gibiydim başlığı ile ilk kez Edip Akbayram, yazıldığından tam yetmiş altı yıl sonra ise Volkan Konak söyleyecek.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim, bahar vaktinde kırıldım. Mor çiçekli dal gibiydim, bahar vaktinde kırıldım. Yar olmadı bana devir, her günüm bir başka zehir. Mahpushanelerde demir, parmaklıklara sarıldı. Mahpushanelerde demir, parmaklıklara sarıldı. Kimseye soramadım, doyunca saramadım, görmeden duramadım. Nazlı yarimden ayrıldım, görmeden duramadım. Nazlı yarimden ayrıldım.
Yar olmadı bana devir. Her günüm bir başka zehir. Mahpushanelerde demir. Parmaklıklara sarıldı. Mahpushanelerde demir. Parmaklıklara sarıldı.
Sinop'ta yazdığı Hapishane Şarkısı beş ise yıllar içinde sayısız sanatçı tarafından Aldırma Gönül adıyla seslendirilerek çalkantılı politik geçmişimizin simgesi haline gelen, kolektif bilincimize kazınan bir şarkı olacaktır. Damardan deniliyor ya, işte öyle.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladığın duyulmasın, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Sabahattin Ali hapisten çıktıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nda ve Ankara Devlet Konservatuvarı'nda çevirmenlik, konservatuvarda ayrıca Almanca öğretmenliği ve dramaturgluk yapar. Arada evlenir, kızı Filiz Ali dünyaya gelir. bin dokuz yüz kırkta yayınladığı ikinci romanı İçimizdeki Şeytan, İkinci Dünya Savaşı'nın yarattığı gergin siyasal ortama denk gelir, milliyetçi kesimden büyük tepki toplar ve bakanlık işine son verir. Hemen sonra tutkulu bir aşkı anlattığı romanı Kürk Mantolu Madonna yayınlanır.
Bakıp bakıp seyrine doyamadım. Şimdi gurbette bırakıp sesini duyamadım. Akıtıp gözüm yaşını, hatırlarım gülüşünü, kıvırcık saçlı başını göğsüme koyamadım. Evde kapanıp kaldın mı? Seyrana çıkıp güldün mü? Başkalarının oldun mu? Benimsin, benimsin diyemedim. Benimsin, benimsin
Edebiyatçımız yazdığı gazetelerin ve çıkardığı mizah dergilerinin tek parti yönetimince maruz bırakıldığı baskılardan bunalarak bin dokuz yüz kırk sekiz baharında Bulgaristan'a kaçmaya karar verir. Daha sonrası ise gazetelerde yer aldığı şekliyle şöyle gelişir. iki Nisan'da cesedi kolları kopmuş bir şekilde Bulgaristan sınırındaki Istranca ormanlarında bulunur. Kendisini kaçırması için anlaştığı ordudan ihraç Astsubay Ali Ertekin tutuklanır. Ertekin'in Milli Emniyet Hizmet Riyaseti adına ajanlık yaptığı ortaya çıkar. Ali'yi milli hislerini tahrik ettiği için öldürdüğünü söyler. Cezası indirilir. dört yıla hüküm giyse de birkaç hafta sonra çıkarılan afla serbest bırakılır. Yıllar sonra kızı Filiz Ali babasının cesedinin bulunduğu sırttaki bir kayanın üzerine Dağlar şiirini yazdıracaktır.
Başım dağ, saçlarım kardır. Deli rüzgarlarım vardır. Ovalar bana çok dardır. Benim meskenim dağlardır. Şehirler bana bir tuzak, insan sohbetleri yasak. Uzak olun benden uzak, benim meskenim dağlardır. Kalbime benzer taşları, heybetli öter kuşları, göğe yakındır başları, benim meskenim dağlardır. Yarimi ellere verin, sevdamı yerlere verin, yerleri bana gönderin, benim meskenim dağlardır. Bir gün kadrim bilinirse, ismim ağza alınırsa, yerim soran bulunursa, benim meskenim dağlardır.
Programımızı şairin Kız Kaçıran şiirinden bestelenmiş aynı adlı şarkıyla bitiriyoruz. Şarkının konusu kız kaçırma olsa da teması baskıya boyun eğmemek. Sabahattin Ali'nin öyküsüne son nokta olarak da ancak bu yakışır.
Peşime düştü takipler, peşime düştü takipler, boynumu bekliyor ipler. Zeybekler seni ayıplar, yürü Yağız atım yürü, yürü Yağız atım yürü, yürü Yağız atım yürü. Zeybekler seni ayıplar, yürü Yağız atım yürü, yürü Yağız atım yürü, yürü Yağız
Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Değerli izleyicilerimiz, yirmi dördüncü yılımızda Kanada geneline yaptığımız Türkçe yayınlarımızı sizlerle beraber güçlendirerek sürdürmeyi umuyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ettiğiniz ve YouTube kanalımıza abone olduğumuz için şimdiden teşekkür ederiz. Tüm Turkuaz T V gönüllü ekibi adına hepinize verimli ve keyifli bir hafta diliyoruz. Gelecek hafta yeni programımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.